Arkadaşlar hepinize merhabalar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Şükür ben de iyiyim. Bugün sizlerle birlikte kendimin de muzdarip olduğu bir sorunla ilgili çözüm yolu aramaya çalışacağız. Şimdi e, GAMEPOWER AERO Ultra kulaklığı alanlar genelde işte bas kalitesinden ve ses kalitesinden e, muzdaripler ya kulaklık e, bas yok denecek kadar kötü bir e, bas kalitesine sahip. E, şimdi biz bunu iki yöntemle çözmeye çalışacağız. Birinci yöntemde hiçbir program kullanmayacağız. İkinci yöntemde SteelSeries'in e, yazılımını kullanarak bu sorunu çözmeye çalışacağız. Şimdi hemen ilk adıma programsız olan adımla devam edelim. Şimdi arkadaşlar bilgisayarımızda sağ alt köşede ses seviyesini gösteren simgeye sağ tıkladığımızda ses ayarları diye bir sekme açılıyor. Buna tıklıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde e, bir sayfa açılacak. Şimdi çıkış giriş sekmelerinin altında diğer ses ayarları diye bir bölüm var. Hemen şöyle küçük bir pencere gelecek karşımıza. Bizim için önemli olan kayıttan yürüt sekmesi. Burada kulaklığımızı bulacağız arkadaşlar. Burada hemen zaten ilk sırada Aero Ultra diye çıktı. Buna sağ tıklayıp özellikler diyoruz arkadaşlar. Bir pencere daha açıldı. Burada da bizim için önemli olan geliştirmeler sekmesi. Hemen buraya geliyoruz arkadaşlar. En üstte bas arttırma kısmının tikini işaretliyoruz. Şuradan ayarlar diyoruz. Buradan elliyi seçiyoruz. Arttırma düzeyinde ben size dokuz ve on iki desibeli öneriyorum arkadaşlar. Ee, buradan kendi zevkinize göre de ayarlayabilirsiniz ama bence en ideali dokuz ve on iki desibel olarak ayarlamanız. Tamam diyoruz. Sonra en altta yer alan ses yüksekliği eşitleme ayarının da yanındaki tiki işaretleyip uygula tamam diyoruz. Bu iki ayarla hiçbir programa gerek kalmadan bas seviyesini ve ses seviyesini kabul edilebilir düzeyde arttıracaksınız arkadaşlar. Şimdi gelelim yazılımlı kısmı. Bu hiçbir yazılım gerektirmeden sadece iki ayarla bilgisayarın kendi ayarlarıyla e, basını arttırmayı, sesini arttırmayı gösterdiğimiz yöntem. Bu birinci yöntem. Şimdi arkadaşlar ikinci yöntem de SteelSeries'in yazılımı dedik. Şimdi Google'a geldik. SteelSeries yazdık. Hemen şöyle en üstte çıkan sayfaya girdik. Buradan indiriyoruz ücretsiz sürümünü. Arkadaşlar kurulumunu yapıyoruz. Ben kurdum. Şimdi kurulumu yaptık arkadaşlar. Şöyle bir sayfa açıldı bizde önümüzde. Şimdi burada sol tarafta Sonar diye bir kısım var arkadaşlar. Burada miksere basalım bir. Heh. Şimdi burada bizim için önemli olan kısım arkadaşlar şu game kısmı. Şimdi şurada hoparlör yazan yere tıkladığımızda burada biz Aero Ultra'yı görüp seçiyoruz arkadaşlar. Daha sonrasında game kısmına tıklıyoruz.
Burada kendiniz custom olarak ayar yapabilirsiniz ama şuraya tıkladığımızda arkadaşlar iki yüz yetmiş tane, bakın hepsi diyor iki yüz yetmiş. iki yüz yetmiş tane her bir oyun için özel özel yapılmış ses ayarları ve en altta müzik ve video için yapılmış hazır ayarlar var arkadaşlar. Şimdi burada ben burada en alttan işte herhangi bir müzik ayarını kendime uygun buldum, seçtim. Siz şöyle bir şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Diyelim ki mesela ben bunu seçtim. Ee, müzik, müzik işte deep bass'ı seçtim. Arkadaşlar gene geldim şuraya, sağ tıkladım, ses ayarları dedim. Şimdi birinci açılan sayfada birinci kısımda çıkış yazan yer, yani burası bizim hoparlörümüz, giriş yazan kısımda bizim mikrofonumuzun olduğu yer. Bizi ilgilendiren şu an çıkış, yani kulaklığın sesini aldığımız yer. Şimdi arkadaşlar burada sade olarak mesela hoparlör, bizim kulaklığımızın kendi sesini hiçbir program olmadan bu şekilde buradan alabiliyoruz. Ama yazılımla almak istediğimiz için biz, e, SteelSeries'in programı üstünden sesini almak istediğimiz için burada bizim SteelSeries'in programını seçmemiz gerekiyor. Yani nasıl, misal veriyorum. İşte SteelSeries Sonar işte Gaming Aero Ultra diyelim. Şimdi benimkinde mesela Sonar Aero Ultra yazıyor. Ben buradan biraz uzun olduğu için daha kolay anlamam açısından adını Sonar Aero Ultra diye değiştirdim. Siz burada SteelSeries Sonar, e, Gaming Aero Ultra diyelim. Bunu seçtiniz arkadaşlar. Zaten mesela kendi saf hali de burada. Eğer bir müzik açtığınızda bunu tıklayıp tekrar Sonar, e, yazılım üstünden verdiği sese geçtiğiniz zaman aradaki farkı da anlayacaksınız. Şimdi biz bunu seçtik arkadaşlar. Geldik buraya. YouTube'dan kendimize bir tane müzik açıyoruz. Baslı bir müzik. Arkadaşlar geldik işte, e, hazır ayarların bulunduğu kısma, Sonar kısmından işte game dedik, oradan tıkladık, geldik bu hazır ayar kısımlarına. Müzik arka planda çalıyor şimdi YouTube'dan. Baslı bir müzik açtık. Sesi son seviyeye verdik arkadaşlar. Buradan müzik çalarken istediğiniz ayara tıkladığınız zaman arkadaşlar şöyle direkt zaten değişecek. Burada size en uygun olan ayarı bulup, e, o şekilde de ayarlayabilirsiniz. İsterseniz custom olarak kendiniz de bir şekilde, e, arttırarak, azaltarak bulabilirsiniz. E, dediğim gibi arkadaşlar iki yöntemde de, e, GAMEPOWER AERO Ultra kulaklığın, e, bas seviyesini ve ses seviyesini bir nebze de olsun arttırmaya çalıştık. Birinci yöntemde hiçbir şekilde, e, program kullanmanıza gerek yok. Bilgisayarın kendi ayarlarıyla sadece iki ayarla kabul edilebilir bir düzeye getiriyoruz. İkinci olarak SteelSeries'in Bu yazılımını kullanıyoruz. Bu şekilde iki yöntemde işe yarıyor arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ediyorum. Ee, arkadaşlar buraya kadar videoyu izlediyseniz videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.